Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Ben de çekmek istedim. Pocket Hunt Koloni Simülasyonu güncelleme geldi. <clears throat> Ben de dedim ki hemen vid- çekelim videoyu dedim. Gördüğünüz gibi burada benim ordum var. <clears throat> İşçilere hemen bir yön vermeye çalışacağım ama şimdi oradaki askerler geliyor. Az sonra yönlerimizi vermeye çalışırız. Şimdi bakın on iki asker karıncam var. Ve arkadaşlar bakın şurada ağaç yoktu. Ağaç eklendi. Ağaçta da aha da bunlar var abiciğim. Bakın neler var. Şunları az sonra göstermek için. Onların adı kermit miydi neydi unuttum ya. Termitti galiba. Aynen termitti. Şurada arı kovanı var. Şimdi termitlere savaş açmaya gidiyoruz. Termitlere savaş açmaya gidelim. Şu işçilerin görevini de bir şey yapalım. Tamam. İnşallah şey olmaz da yakalanmazlar. Haydi bismillah. Gidelim. Arkadan karıncalarım geliyor. on iki tane askerim var. Onlarda da asker var. Şimdi termitleri göstereceğim. <clears throat> Ağaca ahanda geldik. Şimdi böyle yapmanız lazım gitmek için. Geldik. Ağacın şeysi mi bu ne bunu bilmiyorum. <clears throat> Aha, termitin askerleri dur öldürdüm ya. Abi hep ölüyorum zaten ya. Termitler tarafından öldürüldü. Oyun proların pros. Çok zor ya. <clears throat> Asker şeylerin başı dertte mi yoksa? Evet tamam dertte girmemiş. <clears throat> Şunu bir atalım. Aa bunlar bir tane kırmızı şey, kırmızı karıncalardan öldürmüş. Evet gidiyoruz. <clears throat> Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, hemen geleceğim. Bir dakika. Geldim arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi hemen gene ağaca gideceğiz. Onlar orada olmasaydı iyiydi aslında. Bos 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 bos.
Çıktık, gelin gelin. Siz gelin bakayım. Allah Allah Allah. Dal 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 dal. Arkadaşlar termitler işte burada. Daldık, hepsini vurduk. Bunları da dalın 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 dalın, hiç affetmeyin. Dalın dalın. Şimdi normal termitleri saldırıyoruz. Bir askerim gitti. Vur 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 vur. Arkadaşlar Brawl Stars'ta güncelleme geldi. Onu yakında çekeceğim, merak etmeyin. Ee, onu öğrendim. O attığım Brawl Stars videosu eskiden çekilmeydi. Ondan yani kötü oldu. Evet, şu an coşuyorum. Tüm termitleri mahvediyorum. Asker termit de geldi yalnız. Ona vurmamız lazım. Vur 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 vur. on askerim kaldı. Çok kötü durumdayız. Her termiti araya sıkıştırdık. Termitleri araya sıkıştırdık. Beyler gidiyoruz. Şu termite saldırsanıza. Vurun hadi gidiyoruz. Gitti diğerleri arkadaş. Hadi gidin. Evet, şuradan yumurtalardan eğitelim askerlerimizi. <clears throat> Bir de görev varmış, onlar gitsin. O ilk yanlış şey tıkladım. Görev varmış. Orada bir bakacağız. Bakalım şurada görev vardı. Görevlerden bir tane tamamlamışım. Bu yok değil. <clears throat> Acaba görevde ne verecek onu merak ettim. Bakalım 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 bakalım. Bu arada bende yeni yaratıklar var. Onu da göstereceğim. On termit öldür görevi varmış ama alamıyorum ki. Şey e, bu ağacın şeyin termitlerini aldığı şey var ya. İşte o. Nerede o görev ya? He, oymuş. Aa, la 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 la. Hadi gelsene, yakalasana. Gidelim. Oha, bunu ne ara kemirdiniz siz? Kemirmişler. Arkadaşım benim askerlerin orada ne işi var? Geri çekil. Sizin alanınız burası. Ay, yanlış şeye bastık yahu. Koloniye bir bakalım. Şu. Aa, bunu yapabilirim. Kur dedim. İki elmasa bitir, tamam. Geliştirme tamamlandı.
Evet, yaptık. Görevlerden o görev. Yuh, bin termit öldür mü? elli bin termit mi öldür? O abi görevler zorlaşmış. Zorlaşmış. Şunu alalım. Reçineymiş o. Reçine merkezi kur dedi çünkü. Reçineyi aldım. Bıraktım. O reçineyle ne yapıyorduk ki? Markete reçineyle ne yapılıyor? He, bu neymiş? Geliştir. Maksimum üretebileceğin asker sayısını arttır. Uy, her şey çok pahalı bunda. Bu neymiş? Sonraki seviye arı esnasının süresini arttır. Arı vardı, arı vardı da demiştim ya. İşte onu diyor. Yeni şeylerimi göstereyim size. Bakın burada kaplan böceği ve gergedan böceği var. Koleksiyona bakalım. Bakın gergedan böceği. Can çok iyi, saldırı oranı daha iyi, hız ama çok yavaş ya hızı. Kaplan böceği saldırı oranı çok iyi, hızı iyi ama canı biraz çabuk gidiyormuş. Tarantulayı, ondan sonra peygamber devesini ve bunu biliyorsunuz. Çünkü önceki diğer videoda biliyordunuz, zaten görmüştünüz. Yeni asker üretelim. Arkadaşlar şimdi bu, bu iş, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi diğer askerler gelsin. Termitlerin e, o şeyleri var ya, ağaçta aldıkları şeyler. İşte onlardan almaya gideceğiz o askerlerin yarısını orada nöbet tutup. Ama benimkiler orada ölür ya. Asker ordusuyla gitmen lazım yani de. O on beş askerim olmuş. Dur. Dur, niye on iki? Dur. Bir dakika, onlar da olmadı mı yoksa? Tamam, on üç asker. Ha, gelmişler. Ben bir yuvaya gireyim, tekrar çıkayım. Belki ondan öyle bir hata oldu. Hala on iki diyor. Diğerleri mi gelmiyor yoksa? <coughs> Evet arkadaşlar, arkadaşlar şimdi bunlara saldırı açmaya gidiyoruz. Haydi bismillah. Kırmızıları saldırı açıyoruz. kırk yedi tane var onlarda. Az kalmış. Ay kırk beş tane. O selamun aleyküm, yardım edin. Heh, buna saldırıyor ya.
Termitlerini kontrol etmem lazım. Yap. Dondu. Bas bas bas. Askerlerin bana ihtiyacı var. Orada birkaç askerimi yemişler. Neyse, bu video bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bye bye.